Hem inançlı bir insan olup hem de cemaat yobazlığı dahil her türlü yobazlıktan nasıl korunacağız? Teorik ve pratik olarak Fethullah Gülen'in düşünceleri ve yaşamında bu konuda örnekler var mı? Şimdi yani Fethullah Gülen'in yaşamında buna göre çok bir sürü örnek var. Şimdi şöyle düşünün. Bir tekkede neşet etmiş, yani genç yaşta Erzurum gibi çok muhafazakar bir yerde neşet etmiş bir hocadan bahsediyoruz. Bu hoca Türkiye'nin en doğusundan en batısına gidiyor. Müthiş bir kültür şokuna tabi oluyor diyelim. Ama öte yandan da oradan İzmir'e gidiyor. Diyelim Edirne meselesi çok anlatılmaz ama çok başarılı bir entegrasyon hikayesi değildir. Bayağı bir sıkıntı yaşıyor yani orada. Hem toplumla iletişim açısından hem çevresindekilerle iletişim açısından iyi bir öğrenme zamanı orası. Ama İzmir'de daha sağlıklı bir iletişim kuruyor çevresindeki insanlarla. Daha istediği modda o iletişimi sürdürüyor. Ve yani her şeyi kendi çerçevesinden geçiren bir adam görüyoruz. Yani öğrendiklerini hayata uygulayan, bilen, şey yapan, bunu yani yeri geliyor abilerine rağmen, işte içinde bulunduğu cemaate rağmen, hatta bin dokuz yüz seksenlerde özellikle okul açma fikrini ortaya çıkarsan kendi yönettiği cemaate rağmen kendi fikirlerini takip etmeye çalışan bir adam e, söz konusu. Bu manada hani yani o, o özellikle eski eski Said diyorlar ya, eski Fethullah Gülen veya genç Fethullah Gülen'den öğrenilecek bir sürü şey var. Yani mesela karşı karşıya kaldığı heyet, işte o Hizmet Vakfı üyeleriyle yurt krizini nasıl çözdü? Onlarla tartıştı mı, şöyle mi yaptı, böyle mi yaptı filan. O bağnazlıktan nasıl çıktı diyelim. O, o, o şeyleri nasıl kırdı, nasıl inovasyon yaptı, yurttan sonra okul meselesine geçti, yurt dışına açtı, diyaloğa açıldı, şunu yaptı, bunu yaptı. Eskiden mesela diyelim hani arada bir dile getiriliyor işte papalıkla ilgili çok menfi görüşleri varken e, o konuda açılım yaptı, değiştirdi. Hatta geç, bir yerde Amerika'ya gittikten sonra bir sürü fikrinin değiştiğine dair yani birçok konuda özellikle Yahudiler, işte ne bileyim Amerikan yönetimi şusu busuyla ilgili fikirlerini değiştiğine dair özellikle onların adalet sistemine yönelik olumlu şeyleri var. Böyle değişen gelişen bir insan. Şimdi bunu bir insan nasıl yapabilir? Tabii ki yani çok ciddi bir özgüven gerektiren, bedel ödemeyi göze almak gerektiren bir mesele. Biraz öğrendiği, insanların öğrendiği ilmi içselleştirmemesiyle ilgili bir mesele. Yani her türlü sıkıntı da karşımıza çıkıyor yani. Bende de var. Şey için söylemiyorum.
Ee, yani mesela yani bu hususen bu cemaatin yobazlığından bahsediyorsa sorudaki şey, yani mesela işte ben özellikle bu süreçte akademisyenlere yönelik eleştirilerden hiç haz etmiyorum. Yani, yani eleştirileri kaldıramıyorum veya işte akademi, akademisyenlere eleştirilerimiz değil de yani böyle işte bir uzmanlık gerektiren diyelim ticari bir meselede veya doktorluk gerektiren bir meselede insanlar doktora çok ciddi saygı gösteriyorlar ama geri kalan hiçbir, yani ölüm kalım meselesi değilse hiçbir uzmanlığa hiçbir şey yok. Yani uzmanlık da tabii bir, özellikle sosyal meselelerde bir yönde değildir. Sen iki üç değişik fikir veren uzmanı dinlersin, iyice anlarsın. Yine kafana göre iş yaparsın. O ayrı meseledir ama bu onları sen de ne biçim akademisyensin filan şeklinde küçümsemeye, lümpence davranmaya gerek bir şey yapmaz. Yani ha sen böyle mi düşünüyorsun? Tamam, koyalım bunu bir kenara dersin, geçersin. Çok yani buradan adamı bitirmeye, öldürmeye, yok etmeye, gitmeye yönelik şey AK Parti tepkisine çok farklı değil. Öğrenmeye açık olmak lazım. Yani özellikle cemaatteki olmuşluk, bitmişlik, seçkinlik hissinden ötürü ortaya çıkan bir sürü bir sürü şey var. E, müsamahalı olmak lazım. Uzmanlığa saygı göstermek lazım. Hata payı bırakmak lazım. Yani işte görüyoruz düne kadar Ermeni soykırımıdır, işte Türk devleti ne yapar ne yapmaz, Türk milleti ne yapar ne yapmazla ilgili değişik fikirlerimiz vardı. Şimdi bilfiil öğrendik. Daha bir sürü değişik fikirlerimiz oldu yani. Dolayısıyla hatta yani biricik olma, seçkin olma, seçilmiş olma gibi düşüncelerden uzaklaşabilmek, ferden minen nas olmak lazım. Her şeyi her zaman yeniden yorumlayabilmek lazım sanırım. Yani yeni şeyler üretme, yeni şey, yeni terkipler yapma çabasında olmak lazım. Devamlı bir devinim içerisinde kendimizi yenileme çabasında olmak lazım. Bu işte YouTube'a şey seçeneği eklemek <laughs> demek değil yani. <laughs> Yani ben de böyle kendimce diyelim çeşitli şeyler yapmaya çalışıyorum ama tam olarak kastettiğim bu değil ama nihayetinde insanların devamlı e, çağı yakalama çabası da olması lazım. Yani Peygamber Efendimiz bu, bu, bu zamanda benim yaşadığım yerde yaşasaydı ne yapardı, nasıl tebliğ ederdi, neler anlatırdı gibi hani İslami açıdan bunları belki arada bir düşünmek, başka insanların fikirlerine bakmak lazım. E, bu şekilde daha sağlıklı bireyler olunabilir diye düşünüyorum. Umarım yani çok uzmanlık alanım değil ama yani Fethullah Gülen'in hayatında buna yönelik bayağı bir örnek var. Ben bu konuda bir özellikle aktivizm üzerine, Fethullah Gülen ve aktivizm üzerine bir konferans metni hazırlamıştım. Birkaç yerde sundum. Yani en, en iyi tanıyan insanlar bile biz hiç böyle okumamıştık dediler. Çünkü çoğu insan için Fethullah Gülen sanki altmış yaşında, kırk elli yaşında dünyaya gelmiş bir insan gibi e, nasıl işte mesela Erzurum aksanını bırakıp İstanbul Türkçesiyle konuşmaya başladı. Bu değişimi niye yaptı? kırkıncı Hoca medrese arkadaşı yapmadı da o niye yaptı mesela? Gibi sorusunun basit soruları bile sormayabiliyor insan, unutuyor. Sanki hep böyle e, şey bir şeymiş gibi. Bu, bu, bu değişimi, dönüşümü, toplumdaki ihtiyacı, on, onunla alışverişini falan gözden geçiren E, o e, yenilikçi, asla yobaz olmayan adamı da tanımak lazım diye düşünüyorum.